Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte stres çarkımız ile bildiğimiz böyle yapamadığımız hareketleri çalışacağız yine. Bu sefer tırı stres çarkımıza veda ettik ve bu stres çarkımıza geldik. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Ay yıldızlı. Evet arkadaşlar, şimdi saniye tutacağız bundan. Filan bir şey işte. Şimdi Egemen gel saniye tut. Arkadaşım Egemen saniye tutacak. Bu Egemen. Şimdi Egemen bir saniyemizi tut. Baş. Lat. Hay. Dur Egemen. Başlat. Anam dur dur dur. Başlat. Evet. Gördüğünüz gibi ters bile dönüyor. Oha. Evet, evet. Dur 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 dur. Evet arkadaşlar. Saniyemize geldik ve 1 dakika 8 saniye. Arkadaşlar saniyesine baksanıza. 50. 50 gördüğünüz gibi. Evet Egemen, bunun için bir şey söyleyebilir misin bize? Dur.
Bir şey söyleyebilir misin Egemen bize?
Evet. Bu çok iyi bir stres çarkıymış. İlk defa böyle bir stres çarkı görüyorum.
Evet Egemen.
Geri dönerken yön değiştirebiliyor.
Evet arkadaşlar, Egemen bile anlamış. Geri dönerken yön değiştiriyor. Siz de anladığınıza göre sorun yok. Öbür videolarımıza görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 32.000 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz.